Siz bizim gücümüzün nereden geldiğini biliyor musunuz?
Aynı gökyüzüne, aynı ay yıldıza bakıyoruz.
Çünkü aynı vatana bağlıyız.
Omuz omuza aynı hedef için
birlikte çalışıyoruz.
Kanatlarımız ortak gücümüzle yükseliyor.
Çünkü aynı yolda yürüyoruz.
Geleceği birlikte inşa ediyoruz.
Biz aynı hayale inanıyoruz.
Yarınların bugünlerden çok daha iyi olacağını biliyoruz.
Çünkü biz aynı bayrak için, aynı vatan için, aynı ruhla çalışıyoruz. Şimdi siz de biliyorsunuz. Biz birlikte güçlüyüz, birlikte Türkiye'yiz.